Allah! Heh, ben de geldim ya. Ne zor gelmiş arkadaş burası ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusura bakmayın, gecenin üçünde çağırdım sizi.
Ay ne oldu ya? Bir şey mi oldu? Uyuyordum ben.
Vallahi korkan herkes, bugün çok güzel bir şey yapacağız.
Aa, birader ne yapacağız? Çok uykum var.
Arkadaşlar uykuyu bir kenara bırakın şimdi. Birazdan kaktüs adamı trolleyeceğiz.
Kardeşim iyi de bu nasıl olacak?
Birader bunun için mi çağırdın? Gece gece eşekle çıktım ya ağaca.
Kardeşim ne yapayım ya, yoksa gelmiyorsunuz ki siz.
Aa, çok saçma bir şey olduğu için gelmiyor olmayalım.
Hiç de saçma değil kardeşim. Ne güzel gece gece eğleneceğiz ya. Azıcık heyecanlanın kardeşim.
İyi madem arkadaşlar, geldik yani buraya kadar, o zaman bir şeyler yapıp eğlenelim.
İyi o zaman nasıl eğleneceğiz ki kardeşim?
Şimdi ben kaktüsü arayacağım ve ona görevler vereceğiz.
İyi de ben eşeği niye getirdim o zaman birader?
Kardeşim çünkü eşeğin sihirli güçleri var, ona ihtiyacımız olacak.
Kardeşim eşeğin sihirli gücüyle ne yapacaksın?
Ben bütün her şeyi planladım kardeşim. Siz sadece dediğimi yapın, olur mu?
İyi birader ya, tamam olur o zaman.
Şimdi ben bir kaktüsü arayayım bakayım hadi.
Of ya, gecenin köründe beni kim arıyor arkadaş ya? Bu saatte insan aranır mı? Neyse inşallah düzgün bir sebebi vardır. Dur bakalım şöyle açalım şu telefonu ya. Efendim birader kimsin?
Kaktüs adam kardeşim benim, hadi bakayım.
Bakın bakayım oğlum bu saatte niye arıyor beni?
Çünkü senden bir şey yapmanı isteyeceğim kardeşim benim.
Ne isteyeceksin?
Şimdi doğru dışarı çıkıyorsun kardeşim. Ondan sonra karşına çıkan labirenti tamamlıyorsun.
Ya kardeşim yere gitme, kapıyorum. Allah Allah, bu neymiş ya arkadaş? Gecenin köründe beni arıyor adam. Vallahi hiç kimseyi dinlemem şimdi. Ben geçip yatağa uyuyacağım. Of ya, yine arıyor bu adam ya. Delireceğim şimdi, üşüteceğim kafayı iyice. Ulan birader vallahi bu sefer öldüreceğim seni ha. Efendim kardeşim ne oldu söyle.
Eğer dediğimi yapmazsan kardeşim evine atom bombası atarım, tamam mı?
Hı? Birader atom bombası mı? Sen bayağı ciddisin galiba.
Evet, dışarıya çık ve o labirenti tamamla kardeşim.
Allah Allah, tamamlamazsan ne olacakmış birader?
İşte bu olacak. Şöyle hop güm kardeşim, güm güm.
Allah! Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum ne yapıyorsun ya? Ee, evime, evime gerçekten bomba attın. Seni bitireceğim birader. Göreceksin. Öldüreceğim seni. Benim canım ciğerim evime bomba attın lan sen. Vallahi sen karşına çok büyük bir bela aldın kardeşim. Hemen arıyorum Godzilla'yı.
Sakin ol aslan parçası, sakin ol. Dediğimi yaparsan hiçbir sıkıntı çıkmayacak.
O zaman iyi ya. Bir daha atma tamam mı kardeşim ya? Ya da buraya kim tamir ettirecek?
Eğer ki dediklerimi yaparsan kardeşim biz tamir edeceğiz, merak etme.
Siz mi? Siz de kimsiniz?
Benim ismimi verme birader, benim ismimi verme.
Ana o, o Şirek değil mi lan?
Evet Şirek, biz esrarengiz karakterleriz kardeşim. Dediğimizi yapmazsan evini yok edeceğiz.
Birader iyi tamam ya. Siz niye böyle bir anda kötü oldunuz? İyi kapattım hadi gidiyorum dışarıya. Of ya arkadaşlar. Gece gece uğraştığım şeye bak ya. Böyle bir şey olur mu? Hem de benim evimi, güzelim evimi patlatacaklar. Neyse ben şu dediklerini yapayım. Evim patlamasın da sabah olsun onlarla görüşeceğim. Gece gece beni trollemek neymiş göstereceğim onlara. Hadi bakalım gidelim şu aşağı labirenti bitirelim. Of ya istedikleri şeye bak, labirent bitirmiş. Sen bitir kardeşim. Ha, benim aklıma mı diyorsun? Ana bu nasıl labirentle böyle? Çok büyük arkadaşlar ya, ben buraya girmesem mi? Ama girmezsem evimi patlatacak manyak. Kesin burada bir yerde bekliyor. Neredesin kardeşim? Çıksana dışarıya ha? Çıksana, yemiyor mu kardeşim, yemiyor mu? Vallahi boşuna bağırıyorum galiba ya. O gizlenmiş arkadaşlar. Neyse biz gidelim şuraya. Vallahi yapacağız artık labirenti. Yapacak başka bir şey yok. Evet. Şimdi sağ mı sola mı? Annem bana hep derdi ki sağ tarafa git kardeşim derdi. Ben o yüzden sağ tarafa gideceğim sürekli bir şekilde. Hadi bakalım arkadaşlar. Sağa döndük. Tamamdır. Allah çıktı la burada. İyi bakayım. Şöyle hoppa. Geçtik de bu. Tamam tamam çok iyi. Ee, şimdi sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sol mu sağ mı? Sağ doğru bir de. Hadi bakalım. Ee, burada da böyle e, boşluk çıktı kardeşim. E, burada hiçbir şey yok ya. Neyse dur bakalım o zaman arkadaşlar. Şöyle buradan geçelim. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Buradan geçelim. Hadi geçelim geçelim geçelim. Aa, ama burası da boşmuş. Boşa geçtik ya. Of örümcek ağı kardeşim. Senden nefret ediyorum var ya. Seni döveceğim. Al bakayım sana bir tane. Of ya arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi? Gecenin üçü herhalde saat, bakayım şöyle. Evet gecenin üçünde uğraştığım şeye bak ya. Labirent yapıyorum kardeşim. Ama var ya bir sabah olsun Godzilla ile yemin ediyorum pataklayacağım hepsini. Vallahi vuracağım vuracağım vuracağım. Godzilla benim en yakın arkadaşım, asla beni kırmaz. Ama şimdi o da uyuyordur ya. Neyse bakalım arkadaşlar. Hadi sağ ee, sağ gidecek başka bir şey yok. E, sol var bir de kardeşim. Ee, geldiğimiz yoldan geri döneceğiz herhalde. Of. Neyse dur bakayım şu nereden gelmiştik, kaybolmuyorum labirentte. Ee, iyi böyle gidelim o zaman. Buradan mı gelmiştik? Hatırlamıyorum. Devam edelim o zaman. Şu e, her yerde bir şey var kardeşim. Bu ne ya? Ben burada nasıl geçeceğim? Neyse dur bakalım arkadaşlar. Hoppa geçtik, tamamdır, çok iyi çok iyi çok iyi. Şimdi arkadaşlar şuradan ilerleyelim bakalım. Hadi bakalım, burada güzel bir şey yok. E, burada niye böyle meydan var kardeşim? Burada birini mi döveceğiz? E, ya da lava mı atacağız bilmiyorum ama hadi bakalım devam edelim arkadaşlar o zaman. E, nereden çıkacağız kardeşim? Nereden çıkacağız? Çıkacağız. Nereden çıkacağız? Böyle ilerleyelim. Buradan mı? Yo, buradan herhalde. Tamamdır. Burada da bir tane lav var. E şimdi biz bu lavla nasıl geçeceğiz biraderim? Şuraya bak. Koskoca lav yapmışlar kardeşim. Neyse atlayalım bakalım şuraya. Tamam. E, boşa geçtik. E, niye geçtik buraya? Neyse geri atlayalım o zaman. Oh, lan bir dakika. Çıkış. Çıkışa geldim. Nasıl oldu lan bu? E, eşek. Kardeşim. E, sen niye buradasın?
Vay canım güzel eşeğim. Aa, telefonum çalıyor. Açayım bakayım şöyle. He buyur kardeşim.
Görüyorum ki labirenti bitirmişsin kardeşim. Başarılar dilerim sana.
Hey ya ya başarılar dilerim. Sen yapsana kolaysa kardeşim. Kocaman labirent bitirdim. Şuna bak, ben en zeki adamım. Bu köydeki en zeki adam benim kardeşim. Bana bundan sonra hiçbir şey yaptıramazsınız lan.
İstersen çok konuşma kardeşim de oradaki eşeği al.
Eee birader?
Sonrasında şehrin Squid Game yerine geç.
Allah Allah, oraya niye gidecekmişim kardeşim? Sen git, bana ne? Benlik bu kadar kardeşim.
Evine bir şeyler gelsin mi?
Hayır, evime bir şeyler gelmesin. İyi ben tamam kardeşim, gidiyorum.
Ha şöyle birader adam ol.
Sen ol, kapattım ha. Arkadaşlar ya, adamlar bana sürekli bir şey yaptırtmaya çalışıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse şuraya eşeği kardeşim. Gel bakayım güzel eşekçik. Gel şöyle ben şu kayışı da alayım, tamamdır. Hadi bakalım götür beni birader, götür. Attı gıdık tıkıdık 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 tıkıdık. Allah geldik ha. Şöyle hadi bakalım kardeşim, geldik. Ee, burada bir tane sandık var. Kardeşim sen bir dur bakayım burada, olur mu? Aa, ee, aa, ee. Bunu ben evet olarak kabul edeceğim. Neyse. Ee, burada sandık var kardeşim, sandığı alayım şöyle. E, ne yapacağım oğlum ben bunu? Etrafı böyle kazacak mıyım? Aha, tam bunu derken telefonum çaldı. Efendim birader, ne oldu? Söyle bakayım. Yine ne diyeceksin bana? Paşa biraderim, canım biraderim. Oğlum ben sana sabah göstereceğim lan.
Sakin ol kardeşim, oradaki sandığı çoktan bulmuşsun galiba.
Evet evet buldum buldum. Seni de bulacağım yakında.
<laughs> Beni bulamazsın kardeşim de onu bir bil de.
Söyle bakayım hadi, ne yapacağım ben şimdi burada?
Şimdi kardeşim sandığın yanında, yani sağ tarafında yirmi adım ileriye doğru gideceksin ve altını kazacaksın.
Eee sonrasında ne olacak?
Sonrasında bir şey bulacaksın. Ondan sonra onu ye, sonrasında bir sene gelip alacağız kardeşim.
Allah Allah, bak sen şuna. İyi tamam yapayım hadi kardeşim. Ama evime bir şey atmayın, olur mu?
Tamam tamam hadi git kardeşim.
Hadi ben kapattım. Gitme pislik adam. Tamamdır. Şimdi sağına doğru. Sandık e, sağ ne tarafta? E, ben sağ mı sol mu bilmiyorum. Ne yapacağım? Herhalde sağ bu tarafta. Ee, arkadaşlar dur bakayım, sandık bu. Tamamdır. Burada blok bir, tamamdır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Burası, burası, burası. Hazineci gibiyim maşallah ya. Burası arkadaşlar. Şimdi buraya aşağı doğru kazacağız galiba. E, kazıyım, tamam. E, bir daha kazıyım. E, bir, bir çıkış yolu yok. E, böyle aşağı full kazacak mıyım ben, ne yapacağım? Herhalde öyle yapacağız. Dur bakalım, kazalım. Kazalım. Bir daha kazalım. Aha sandık geldi lan. E, sandık tamamdır. Açtım. Bu ne? Koronavirüsü mü? Ee, ben bunu almasam mı? Neyse görev bu. Bu koronavirüs inşallah bana bulaşmaz kardeşim. Dediklerine göre çok çok riskli bir tane virüsmüş. Ee, bir dakika. Ee, bana bana bu virüsü ye dediler. Ben, ben mi yanlış hatırlıyorum yoksa? Ben şimdi bunu yiyecek miyim? Of ya. İnşallah inşallah ölmem kardeşim ya. Vallahi mala geleceğine cana gelsin diyorum ve ben bunu yemeye başlıyorum arkadaş. Ben eve çok para döktüm çünkü. Neyse bakalım. Hadi dur bakayım şunu ben bir yiyeyim.
Oh, maşallah mis gibi. Iy, koronavirüs yedim. Ee, ben de böyle bir, bir ateşlenme. Bir, bir şeyler oluyor bana kardeşim. Zombileşiyor gibiyim. Bana bir şeyler oluyor. Ne oluyor?
Ulan birader adama yazık oldu he. Hey kaktüs oğlum uyansana, ben Şirek.
Ay koronavirüsü yedirmese miydik?
Ama kardeşim iyileştirdik.
Bu adama da bayağı üzüldüm kardeşim ya. Yazık adam koronavirüs yedi. Birader birader uyan.
<laughs> Uyandım. Ne oldu? Ş- Şirek? Oğlum neredeyim ben? Burası, burası King Kong'ların evi kardeşim. Ne oluyor?
Kardeşim kusura bakma ya, gece gece bizim canımız çok sıkıldı da seni bir trolleyelim dedik.
Beni bir <laughs> trolleyemediniz kardeşim. <laughs> Benim hastalığım oluştu. Bana <laughs> koronavirüs dedirttiniz. Ne yapacağım ben şimdi kardeşim? E, ayıp değil mi sana Şirek kardeşim? Sen ne öyle yapıyorsun ha? Öyle yapılır mı birader ya? Hem de sana beklemiyordum.
Birader özür dilerim ya, özür dilerim.
Eee korkunç kız, sen nasıl açıklayacaksın? Hayır yani çizmeli kedi biraderim, ben seni çok severdim. Sen ne öyle? Ha? E, karton kedi? Oğlum sen de mi?
Birader ama kusura bakma çok zevkliydi. Ay vallahi katılıyorum ya. Labirentte bir anda lava düşeceksin diye çok korktum ama yine de çok zevkliydi.
Ben oynatamayım kardeşim. Ben burada oynayan bir ayı mıyım ha? Ne diyorsunuz bana siz şimdi? <laughs> Benim bu hastalık ne olacak?
Sana yeşil iksir içirdim birader, birazdan iyileşirsin.
Ay ben size vallahi ben gidiyorum ya kardeşim. Görüşürüz, ben gidiyorum. Ana eşek de orada. Ee, eşek sen nasıl eşek nasıl geldi?
Onun sihirli güçleri var birader, labirenti de o yaptı.
Vay eşek vay seni. Neyse ben gidiyorum o zaman. Arkadaşlar bu maceramız da buraya kadardı. Vallahi görmüş olduğunuz üzere beni çok fena trollediler ama koronavirüs yedirttiler. O yüzden bunlara bayağı kızgınım. Ama siz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, bay. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.